Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buraya ben bir, bir pat, ben patlattım arkadaşlar. Bakın şöyle mezarımıza şöyle atış yapabiliyoruz. Mesela arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Önemli bir şey değil ya. Neyse. Neyse bakalım arkadaşlar. Gelecek mi? Yes. Neyse arkadaşlar, bu bizi ekledi. Aa, gidiyor arkadaşlar. Ee, ve şimdi yok. Aa, buradaymış. Efendim. Hı hı. Hı. Gel gel.
Geçen hafta burada börek börek yapmışsın, yarın sana börek yapacaksın. Gelmedi. Geç geldin, bu da geç. Ne geç geldin? Ben sekiz buçukta buradaydım. Benim, ama benim orada Problem değil. Ama diyorsun geç geldin diyorsun. Neye geç geldim? Ben sekiz buçukta buradaydım. Ulan ben bilmiyorum ki birinin olduğunu. Ama geç geldim diyorsun bana, sorun olmuş.
Öldürmeyeceksin oğlum. Evet arkadaşlar, hemen like ne yapıyorsunuz? Like atıp abone oluyorsunuz. Beni seviyor, seviyorsunuzdur umarım arkadaşlar. Ya da yeni video siz hakkında izleyebilirsiniz. Görüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Oh, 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 oha, oha. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Benim hemen o şeyi yedirmem lazım. Ve o, o kırım, o, o şeyi almam lazım benim arkadaşlar. Hemen nerede? Öyle. Yes. Umarım inşallah envanterim gelmişler.
Ne korkuyorsun lan?
Arkadaşlar tarifim gitmiştim de. Kusura bakmayın yani. Arkadaşlar bugün an ana mini bebe varmış burada, bakın arkadaşlar. Al bakalım bunu. Arkadaşlar gün sabah oluyor bakın. Arkadaşlar kanalımız burada bitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.